Herkese merhaba pıtırcıklarım. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü videomuzda ay başımın etini yediniz. Gerçekten o yüzden sizler için bir video hazırladım. Ve birlikte inceleyeceğiz bu. Neyse söyleyeyim de. Bugünkü videomuzda başta görmüş olduğunuz gibi eski sevgiliye atılacak doğum günü mesajları, örnekleri var elimde şu anda ve ben de sizlerle birlikte bu örnekleri inceleyeceğim. En beğendiğimi söyleyeceğim. Ya çok atmak istiyorsunuz doğum günü mesajı, ne var bu domuzlarda da doğmuşlar da mesaj atacaksınız da falan da filan da Allah'ım yarabbim. Neyse. <laughs> O kadar çok şey gördüm ki bunları inceleyeceğiz birlikte. Bu arada böyle bu araştırmayı yaparken şöyle mesajlara ve şöyle başlıklara çok rastladım. Eğer kötü ayrılmadıysanız, eğer barışmak istiyorsanız, çok absürt büyük nedenler yoksa atılabilirmiş bu mesajlar. Ama ben biraz inceleyeceğim bu mesajları. Ne kadarı mantıklı, ne kadarı falan bunları <laughs> konuşacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi lütfen unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Mesajları da okuyacağım tabii ki sizlerle birlikte. Işığımı sona açıp başlıyorum hiç uzatmadan. Yaşanan güzel günlerimiz hiç unutulmasın. Yüzünden gülümsemeler, kalbinden huzur eksik olmasın. Doğum günü kutlu olsun. Kız bu ne? Allah aşkına bu ne? Ben niye böyle bir doğum günü mesajı atayım sana? Allah'ın belası zıkkım. Bir git yani. Yüzünden gülümsemeler niye eksik olmuyor? Neden olsun? Bensiz olsun yüzünde gülümsemeler eksik. Hatalar ve keşkeler geçmişi geri getirmiyor. Ama ben geçmişimden hiç pişman değilim. Gönlüne göre bir yaşamın olması dileğiyle doğum günü kutlu olsun. <laughs> Hatalar ve keşkeler geçmişi geri getirmiyor. Yani bu demek ki ben hatalıyım, ben keşkeler diyorum. Yani bunu çok pişmansanız, eğer siz hatalıysanız atabilirsiniz. Sen bir zamanlar gönlümün ay ışığıydın. Senden sonra ben hep karanlık kaldım. Doğum günün hep aklımda ve hep aklımda olacak. Mutlu yıllarım. <laughs> Kız neden olsun hep aklımda? Uçar gider gitsin. Niye aklında kalıyor Allah kahrebela? Neyse örneklere devam. Sen giderken arkandan gitme diyemedim. Belki gitme kal deseydim şimdi her şey çok farklı olacaktı. Ama kader böyleymiş, ne yapalım. Doğum gününü kutlar, sana mutluluklar dilerim. En güzel günlerimi süsleyen güzel bayan. <laughs> O bayan olmasa <laughs> o bayan olmasa son anda. Bu arada hoş ha. Böyle eğer pişmansa böyle bir mesaj atabilir sana ya da sen atabilirsin eğer pişmansan ve barışmak istiyorsan. Ama bayan no. Bayana hayır. Ama sen giderken arkandan gitme diyemedim. Eğer bu domuzluk yapıp gittiyse hiç demeyin zaten. Boş ver kız.
Hiçbir zaman yüksekte görmedik kendimizi. Sadece gereksiz insanlar için düşürmedik seviyemizi. <gasps> Doğum günün kutlu olsun. Aa, acayip güzel. Ay ben buna bayıldım. Herkes ne olur doğum gününde bunu yazsın. Bak bir daha okuyorum. Hiçbir zaman yüksekte görmedik kendimizi. Sadece gereksiz insanlar için düşürmedik seviyemizi. Aa, bu çok güzel. <laughs> Ay bayıldım. Ne olur bunu yazın ya lütfen. Ay bayıldım. Sen yani one number fanım şu an bu. İnşallah beni bırakıp gittiğin gün benim yaşadıklarımı sen de yaşarsın. Dertten kafanı kaldıramazsın. Yeni yaşında da mutlu olamazsın. Aa bayıldım. Bu da çok güzel. <laughs> Abi niye mutlu şeyler yazayım ben? Yazacaksam bari kahri bela şeyler yazmam lazım. Bunu da beğendim. Güneşin yanında erimemek mümkün mü? Benim kalbim de senin yanında öyle eridi işte. İyi ki doğdum baharım. O ne ya? Bunlar hatalıların yazacağı mesaj. Ne zaman eski yaşadıklarım aklıma gelse ne güzel günlerdi o günler diyorum. Bugün senin en güzel günün. Doğum günün kutlu olsun. <laughs> Bu da böyle şey hani arkadaşça ayrıldık gibi. Hani arkadaş çok güzel günlerdi be falan. İyi ki doğdun canım. Pardon. İyi ki vermiş yaradan seni. Bir güneş gibi doğdun. Işığınla mutluyum. Bu yani eski sevgiliye yazılmaz. Canım, baharım falan filan yok. Ben bunu sevmedim. Ne olur bunu yazmayın. Bugün belki de çok kişiden doğum günü mesajı alacaksın. Ancak şu an okuduğun en farklısı. Çünkü tümüyle sevgiyle yazılmış bir mesajdır. Oo. Benim hayatımdaki en anlamlı günlerdi seninle yaşadıklarım. Ömrümün silinmeyecek en güzel hatıralarıdır. Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın mutlu olsun. <laughs> Niye beni üzen bir insanla hayatımda yaşadığım en güzel günler olsun ki? Yani eğer beni üzmüşse böyle bir mesaj atmam. Atmayın. İkimizde de hata vardı belki. Ama bizim nasibimiz bu kadarmış. Yine de teşekkür ederim. Doğum günü kutlu olsun. Ay bir şey söyleyeyim mi? Bu böyle iki taraf da anlaşarak ayrıldıysa bence atılabilecek bir mesaj. Çünkü çok resmi değil, samimi çok değil ama yine de bir şekilde dilek, hani kaderimiz buymuş falan filan, hani ikimizde de hata var gibisine bence bu mesaj güzel. Gerçekten bu mesaj çok doğru. Beğendim yani bunu. Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bunu erkek arkadaşımsınız olarak da değiştirebilirsiniz de bir bakalım. Ben de senin eski erkek arkadaşınım. Doğum gününü bu ağır etiketleri kaldırmak ve sadece arkadaşlarını aramak için bir fırsat olarak kullanalım. Doğum günü kutlu olsun. Bu ne ya? <laughs> Böyle bir mesaj gelmese de olur, atılmasa da olur yani. Kendime yalan söyleyip aksini iddia etmektense seni hala özlediğimi kabul etmem daha iyi olur. Doğum günü kutlu olsun. Oo.
Bu güzelmiş bu mesaj. Ay ben beğendim bu mesajı. <laughs> Ama tabii ki dediğim gibi sizde de kusur varsa. Seni bir sevgili olarak unutmuş olabilirim ama seni her zaman bir arkadaş olarak hatırlayacağım. Doğum günü kutlu olsun, bir şey söyleyeyim mi? Bu çok zoruna gidecek bir mesaj bence. Bak sevgili olarak seni hatırlamıyorum. Ama bir arkadaş olarak da doğum gününü kutlamak istedim. Yani sana sevgili gibi bir değer vermiyorum. Arkadaş kadar değer veriyorum. Bence bu mesaj çok iyi bu arada. Yani ince bir mesaj içerir. Tabii beyni varsa domuzun. Yani seni sevgili olarak unuttum diyor. Daha ne olsun kız. Eski sevdiğim de olsam hiçbir zaman eski kalmayacak birisin benim için. Baba baba. Her zaman da öyle kalacaksın. Sen mutlu olduğun zaman ben de mutlu olurum. Doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yılların olsun. Ay sen mutlu olursan ben niye mutlu olayım? Allah'ım kahrından git şuradan. <laughs> Ya sen niye ben seninle mutlu olayım ya? Bir git. Yok. Başkalarının ne dediği umurumda değil. Hala eski sevgilimle arkadaşız ve başka türlü sevinemem. Doğum günü kutlu olsun. Bu hani eğer arkadaş kaldıysanız ki bence kalmayın, atılabilecek bir mesaj. İnsan dönüp dönüp eski günlerini özler mi diye soracak olursan evet özlüyormuş. Hem de çok özlüyormuş. Yaşanılan şeyler güzel olunca geçmişte her zaman özlem duyuluyor. Doğum günü kutlu olsun. Aa, bu da böyle barışmak için bir bahane olabilir. <laughs> Tüm mevsimlerin bir dili var seninle. Aşk dili. Bütün günlerin adı aşk. Bütün saatler aşkta durmuş. İyi ki doğdun canı özüm. O ne ya? O ne ya? Canı özüm ne? Bütün havası gitti. <laughs> Allah'ım ya. Yok bunu beğenmedim. Bu ne ya? Sanki ölüyormuşum aşkından gibi. Benden sonra öyle bir hale geldim ki ne seni unutabiliyorum ne de senin yerine başka birini sevebiliyorum. Unutmadım biliyorum. Bugün senin doğum günün. Kutlu olsun. Hii. Demek başka birisi. <laughs> Demek başka birini denedin. Engellendiniz. Böyle bir mesaj kabul edilemez, atılamaz, yok ama bilemiyorum. Yani sizin medeni halinize uyum sağlıyorsa atabilirsiniz. Geçmişle barışın tek yolu onu olduğu gibi kabul etmektir. Ben de bunu fark ettim ve ilk adımımı atmak istediğim şey paylaştığımız tüm inanılmaz anıları kabul etmek. Eski sevgilim, doğum günün kutlu olsun. <laughs> En azından eski sevgilim diye bir parantez açmış. Bu da bir şey, anladın mı? Güzel. Seni özlemek bazen beni hüzünlendirir. Ama ikimizin de bu yolda olmaması gerektiğini fark ettim. Tüm bu zaman sonunda kalp kırıklığının, karanlığın sonunda bir ışık görebiliyorum. Doğum günü kutlu olsun. Bu hani şey, barışabileceğimize bir inancım var, bir inancım kaldı. Bir denesek mi acaba, ne dersin falan gibi bir mesaj. Kalbim hep seninle oldu. Bırak öyle kalsın. Zaten bırakmasan da öyle kalacak.
Bugün dilediğin her şey gerçek olsun. Doğum günün kutlu olsun. Şey yazıyormuş bu. <laughs> Bu mesaja istinaden şey yazıyormuş. Tek dileğim senin Allah belanı vermemesi. Tek dileğim benden uzak kalman. Artık benden uzaklaşman. Tek dileğim beni salman falan. Çok iyi olur bu cevap. Seni nasıl paşa paşa sevdiysem paşa paşa acını da çekerim. Bak bu delikanlı. <laughs> Çok özlerim, çok ağlarım. Kim bilir kaç gece uykusuz kalırım. Ama bana yaşattığın aşk ve acısı için çok teşekkür ederim. Doğum gününü kutlar, sana ömür boyu mutluluklar dilerim. Paşam sonu olmadı be sanki. Sonu olmadı. Çok karizmatik başladı bu mesaj. <laughs> Çok havalı başladı bu mesaj ama sonu olmadı be sanki. Öyle düşünüyorum. Sana asla eski sevgilim demeyeceğim. Ve seni hayatımdan çıkarmayacağım. Sen her zaman arkadaşım oldun. Doğum günü kutlu olsun. Bu ne ya? <laughs> Bak bu atılabilir. Bu atılabilir. Sen ne eski sevgilimsin, ne başka bir şeysin. Sen bir arkadaşsın öyle sadece. Biraz şans, biraz sevgi ve sabır. Birer parça zaman, başarı ve memnuniyeti de eklersek malzemelere hepsini karıştırıp senin için uzun ve dileklerinin gerçekleştiği bir hayat pastası yapabiliriz sanırım. Nice yaşlara. Bu kadar güzel bir mesaj attıysa niye ayrıldınız <laughs> anladım. Bu kadar güzel bir mesaj atabildiysen neden ayrıldınız? Hani bir düşünmedim değil açıkçası bunu. Bugün doğum günün olduğu için farklı ve özel olduğunu mu sanıyorsun sen? Oysa sen benim için sadece bugün değil, her gün farklı ve özelsin. Abi nereye kusacağım ya? Nereye kusacağım ya? Neden? Ne alaka? Ne alaka? Niye özel olsun benim için? Atmayın. Ama şey çok iyi bak. Bugün doğum günü olduğu için farklı ve özel olduğunu mu sanıyorsun sen? Ha? Sen kimsin? Allah'ın cezası mikrop. <laughs> Falan diye değiştirebilirsiniz. Alıntı değildir. Pastanın etrafında sevdiklerin, kalbinin etrafında sevgilerin, senin etrafında hayallerin olsun. Doğum günü kutlu olsun. Aa, ne güzel bir mesajmış. Tamam. Düşünülebilir. Sakın doğum günü günlerini sadece bir mesajla geçirmeyin. Yoksa önünüzdeki seneyi biraz zor geçirirsiniz. Bu şey değil mi? <laughs> Bu şey hani buluşalım mı mesajını atamamış biri. Anladın? Hani buluşalım diyememiş ama demiş ki sakın bir mesajla geçirmeme izin verme falan gibisinden. Resmen buluşalım demek istemiş bence. Eğer buluşmak istiyorsanız atabilirsiniz. Aşkımı anlatmaya saatler yetmeyeceği için bu kısa bir mesaj atıyorum. İyi ki doğdun sevgilim. Seni çok seviyorum. Bu ne ya? Ay bu ne ya? Yok ben sevmedim bunu. İlişkimiz romantik bir film gibiydi. Ama kötü bir senaryomuz vardı. Arkadaş olmamızı engellemez değil mi? Doğum günün kutlu olsun. Oo. Bak bu da atılabilir. Eğer böyle birazcık sürtüşmeler olup ayrıldıysanız atılabilir. <laughs> Bitmiş bir sevginin arkasından yas tutmadım ama eski sevgilimi de unutmadım.
En güzel günler senin olsun. Doğum günün kutlu olsun. Niye en güzel günler onun olsun? Siz ne çabuk unuttunuz yaşadığınız anıları, hataları. Siz ne çabuk unuttunuz size yaşattıklarını. Hiçbir kalp kırıklığı bir zamanlar öpücükleri için aç kaldığım kız olduğun gerçeğini değiştirmez. Vay. Ve ben de bir zamanlar sarılmayı özleyen çocuktum. Doğum günü kutlu olsun. Vay, bu güzelmiş. <laughs> Gelemedik ama unutmadık da. Doğum günü kutlu olsun. Tüm güzellikler seni bulsun. Nice yıllar. Ay çok güzel bir laf. Gelemedik ama unutamadık da. Kız buna düşmeyen de yani ne bileyim. Kader bizleri böyle uygun gördü. Belki de arkadaş olmamız gerekiyordu. Mutlu yıllar sana eski sevdam. Doğum günü kutlu olsun. Ay bu güzel bir mesajmış. Bunu beğendim. Eski sevgilinle arkadaş olamazsın diyenler. Belli ki ikimiz de hiç tanışmamış. Doğum günün kutlu olsun. <laughs> Ya abi git ya Allah aşkına, bu da yol yapıyor da işte anlamadık sanma. Ay dediğim gibi ben beğendiğim mesajları söyledim. Beğendiğim mesajlar vardı, yok değil. Ama tabii ki bunlar ilişkinin kuralları vardır ya. Aldatmak, yalan söylemek, değersiz hissettirmek, sevginin bitmesi, sizi bir çöp gibi kenara atması, bunlar dışında yazılabilecek mesajlar. Kendi ilişkinizi hangisine uygun gördüyseniz artık yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok eğlendim bu arada bu videoda. Çok güzel mesajlar vardı. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.